Herkese selam arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle staking nedir? Staking nasıl yapılır? Staking'i hangi borsalarda yapabilirim? Bu sorulara hep birlikte cevap vereceğiz. Bildiğiniz gibi biz Para Mühendisi ve Coin Mühendisi YouTube kanallarımızda canlı yayınlar yapıyoruz haftanın çoğu günü. Ve bu canlı yayınlarda sizlerden gelen sorulara cevap veriyoruz. Sizlerin piyasayı daha iyi anlaması için, sizlere yardımcı olabilmek için. En son açtığımız canlı yayında chat kısmında staking ile ilgili birden fazla soru geldi ve bu ekibimizin dikkatini çekti. Sizin sorularınıza değer verdiğimiz için biz bu konu hakkında detaylı bir video çekmek istedik. Piyasayı daha iyi öğrenin diye. Bugün sizlerle stake'i detaylıca inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimler butonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. İsterseniz ilk başta staking nedir? Bunun hakkında bir açıklama yapalım. Staking bir kripto para zincirinin operasyonlarını desteklemek için kripto paralarınızı cüzdanlarınızda belirli bir süre kitleyip harcamadan ve transfer etmeden tutma işlemidir. Kitlediğiniz bu kripto paralardan kitlediğiniz süre boyunca ödüller kazanıyorsunuz. Diyelim ki bizim elimizde Mina var. Ben Mina'yı tamam satmıyorum, bir işlemde kullanmıyorum, transfer etmiyorum. Ama ben bunları yaptığım için neden ödül kazanıyorum diyebilirsiniz. Bunun temel nedeni ise blockchain sisteminin sizin stake ettiğiniz coinleri işlemler için kullanmasıdır arkadaşlar. Yapılan tüm işlemlerin doğrulanması ve güvenliği için Proof of Stake adı verilen mekanizma kullanılıyor. Sizin stake ettiğiniz kripto paralar da bu mekanizmanın bir parçası haline geliyor. Dolayısıyla sistem bu fedakarlığınız için sizleri ödüllendiriyor arkadaşlar. Stake yapmayı aslında bir nevi faiz gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Ama gerçek hayatta banka bize sıfır nokta bir faiz veriyorsa kriptoda stake oranı sıfır nokta birden on kat hatta yüz kat daha fazla oluyor. Bu yüzden kriptoda stake yapmak her türlü daha avantajlı oluyor. Stake etmenin ne olduğunu anladığımıza göre gelin Binance'de coinlerimizi nasıl stake ederiz bunu öğrenelim. Binance'e girdikten sonra yukarıda kazan butonumuz var gördüğünüz gibi. Bu butona bastıktan sonra sağ tarafta staking kısmı var. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra gördüğünüz gibi aşağıda yaklaşık doksana yakın seçenek var. Hangi coin'i stake edeceğimize dair. Öncelikle Sand'den başlayalım. Bizim elimizde Sand'imiz var ve biz Sand'i uzun süre tutmak istiyoruz. Hodl yapmak istiyoruz. Projesi güzel olduğu için. Biz Sand tutuyoruz, hodl yapıyoruz. Tamam, hodl yaparken kazanabiliriz ama staking ile daha da fazla kazanma ihtimalimiz var. Neden? Çünkü biz Sand'i uzun süre tutacağımız için Sand'i stake'e yatırırız. Hem elimizdeki Sand miktarı artar hem de biz çok güzel pasif gelir elde ederiz arkadaşlar. Burada tahmini A P Y oranı var. Bu A P Y oranı genelde yıllık bazda verilir. Ama burada otuz günlük, altmış günlük ve doksan günlük seçeneklerimiz var. Ve her bu günleri bastığımızda gördüğünüz gibi A P Y oranları değişiyor. Sand için otuz günde yüzde sekiz buçukluk bir kazanma oranımız var. altmış günlükte ise yüzde on nokta yetmiş beş, doksan günlükte yüzde on dört nokta yetmiş beşlik bir A P Y oranı veriyor bize Binance. Gördüğünüz gibi doksan günlüğün tümü satılmış, doksan günlükte boş yer yok. Biz altmış günlüğe bakalım. Sand coinlerimizi nasıl stake ederiz? Burada gün, gün seçeneğimizi seçtikten sonra hemen stake et'e basıyoruz arkadaşlar. Burada tekrardan bize süreler veriyor. Burada bir hatırlatma yapayım. Biz Diyelim ki otuz günlük sendi stake'e yatırdık. Ama bizim on beşinci günde sende ihtiyacımız oldu. Eğer biz otuz günlük kitleme sözü verdiysek ve on beşinci gün çıkmak istediysek zararımız ne olur? Bunu hemen söyleyeyim sizlere. Biz eğer on beşinci günde çıkmak istersek on beş gün boyunca kazandığımız sentler hesaplanır ve yatırdığımız sent miktarından bu sentler çıkartılır. Bize öyle ana paramız gelir. Hemen bir örnek yapalım. Biz diyelim ki yüz sent yatırdık otuz günlük için. on beşinci güne kadar beş sent kazandık. Ama biz çıkmak istiyoruz. otuz gün kitleyeceğiz diye biz söz verdik. Bundan bizim yüz sentimizden beş sent çıkartılıyor ve elimize doksan beş sent olarak geri geliyor arkadaşlar. Eğer stake'i tamamlamadan çıkarsak, bunun hatırlatmasını da yapayım. Biz altmış günlük periyodu seçtik ve buraya yatıracağımız sent miktarını yazıyoruz. Evet, elimizde diyelim ki beş yüz sent var. Biz buraya beş yüz yazıyoruz ve sağ tarafta özet kısmı çıkıyor. Burada stake etme tarihimiz yazıyor. Valör tarihi, yani başlangıç tarihi arkadaşlar. Sonra getiri bitiş tarihi dördüncü ayın yedisinde gece üçte bitiyor. Biz direkt alamıyoruz. Getiri biter bitmez biz yatırdığımız beş yüz senti direkt alamıyoruz. Bir gün boyunca bekletiyor ve biz yatırdıktan getiri bitiş tarihinden yaklaşık iki gün sonra yatırdığımız sentleri geri alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu onayladıktan sonra onaylaya basıyoruz ve stake'e başlıyor arkadaşlar. Stake etmek bu kadar kolay. Kilitli stakingler böyle. Burada defi staking'imiz var arkadaşlar. DeFi projelerini stake edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi D I D X var, A A V var, B N B var. Stabil coin olan U S D T bile var. Biz stabil coinleri bile stake edebiliyoruz arkadaşlar. Hemen bunlara da bir örnek verelim. Biz diyelim ki elimizde yüklü miktar D I D X var. Hemen stake'e de basıyoruz. otuz günü seçiyoruz. Yine elimizde beş yüz tane olsun. Burada özet kısmından yine tüm bilgileri öğrenebiliyoruz. Bize ne kadar getireceğini, ne zaman alacağımızı. Sonra sözleşmeyi okudum, kabul ediyorum'a tıklıyoruz ve stake işlemimiz otomatikman başlıyor. Binance'de stake etme işlemi böyle. Başka hangi borsalarda yapabilirim? Bir diğer borsamız ise CoinList arkadaşlar. CoinList'te de biz stake edebiliyoruz. Hemen sol taraftan staking işlemlerine basarak biz stake'e başlıyoruz. Biz CoinList'te ön satışa katıldık. Projesini kazandık. Ve biz o projeyi satmayı düşünmüyoruz. Uzun yıllar tutmayı düşünüyoruz. Uzun yıllar tutarken stake'e de yatırabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi sadece CoinList'ten çıkan projeler var. Algo, Celo, Flow, Rose, Casper, Mina. Ama bize Mina çıkmayıp benim Binance'imde Mina var. Binance'imden CoinList'e Mina'ları aktarıp burada Mina'mı stake edebiliyorum arkadaşlar. Hiç problem değil. Casper'larım aynı şekilde, Rose'larım aynı şekilde. CoinList'te ise Mina üstüne tıklayıp şu an benim elimde Mina olmadığı için burada deposit ve stake var. Buraya tıklıyoruz ve Minalarımızı stake'e başlıyoruz arkadaşlar. CoinList'te de stake etmek çok kolay. Bir diğer platformumuz ise PancakeSwap arkadaşlar. PancakeSwap'ta da bolca seçeneğimiz var arkadaşlar stake etmek için. Hemen nasıl girileceğini de göstereyim. PancakeSwap'a geldikten sonra Earn kısmı var. Earn'de aşağıda Pool seçeneği var. Pool seçeneğini tıklıyoruz ve biz otomatikman stake etme arayüzüne geliyoruz arkadaşlar. Burada PancakeSwap'ta sadece Cake Swap edebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cake Swap, Cake Swap ederek Raka kazanabiliyoruz. Cake Swap ederek S-Fund kazanabiliyoruz. Birden fazla coin kazanabiliyoruz ve PancakeSwap'taki A P Y oranları gerçekten çok fazla. Gördüğünüz gibi Cake stake ederek Raka'nın A P R oranı yüzde elli bir nokta kırk arkadaşlar. Yıllık A P R oranı gerçekten güzel bir kazanç. Burada da birden fazla seçenek var gördüğünüz gibi. Bolca seçenek var. Eğer siz cake'lerinizi uzun yıllar tutmak istiyorsanız PancakeSwap'a gelip cake'e karşılık ister cake veyahut da isterseniz başka token kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, isterseniz bir de PancakeSwap'ta stake nasıl yapılıyor ona değinelim. PancakeSwap'ta stake yapabilmemiz için önceden de bahsettiğim gibi elimizde ilk başta cake bulunması lazım. Peki cake'i nasıl alacağız? Buradan trade kısmına geliyoruz ve B N B'ye karşılık cake alabiliyoruz. Eğer MetaMask cüzdanımızda hangi coin varsa buradaki coinlere karşılık cake alabiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar alacağımızı yazıyoruz ve karşılığında ne kadar cake alabileceğimizi burada görebiliyoruz. Sonra Enter an Amount tuşuna basarak cake'lerimiz MetaMask cüzdanımıza ulaşmış oluyor. Tabii ki ilk başta cüzdanımızı bağlamayı unutmuyoruz. Bağladıktan sonra cake'ler MetaMask cüzdanına geldi. Sonra Pool seçeneğine basıyoruz tekrardan. Pool seçeneğine bastıktan sonra burada karşımıza çıkan çiftlerden istediğimizi seçebiliriz arkadaşlar. Örneğin karşımıza ilk gelen G M token'a bakalım. Burada Enable Pool'a basıyoruz. Enable seçeneğine basıyoruz. Şu an elimde cake olmadığı için sizlere gösteremiyorum. Bastıktan sonra size böyle bir ekran gelmeyecek tabii. Farklı bir ekran gelecek. Oradan yatıracağınız miktarı seçiyorsunuz. İşlemi onaylıyorsunuz ve cake'iniz artık stake edilmeye başlıyor. PancakeSwap'ta da bu kadar kolay arkadaşlar stake. Hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer biz stake etmek istiyorsak minimum stake oranımız burada gördüğünüz gibi yazılıyor. Minimum kilitli miktar bir sent. Stake'den stake'e değişiyor. Mesela on T V K diyor, on C T K diyor. sıfır bir nokta A K kitleyebiliyormuşuz. Minimum miktarlar var. Genel olarak minimum miktarlar oluyor. Maksimum miktarları ise projeden projeye göre değişiyor. İsterseniz sınırsız yatırabiliyorsunuz. İsterseniz belli bir oranda yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Staking kısmı da böyle. Evet arkadaşlar, umarım staking ne olduğunu anlamışsınızdır. Hangi borsalardan nasıl yapılacağını öğrenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.